Selamun aleyküm. Allah Kur'an'da ne buyuruyor? Biz uyarmadan kimseyi helak etmeyiz. Kimseyi uyarmadığımız konuda mesul tutmayız. Yani siz şu anda bunu izleyen Diyanet görevlisi, müftü, imam olabilir ya da farklı bir görevde olabilir, vaiz olabilir ya da doktor. Eğer bunu izliyorsan şunu bil ki çevremde doktorlar var. Şunu söylüyor. Bütün akrabasına aman sakın aşı olmayın diyor. Ama sosyal medyada aşıyı savunan paylaşımlar yapıyor. Böyle yapmak zorundayım diyor. Ve bu şekilde de çevresine duyurarak, gördükleri soranlara doğru cevabı vererek vicdanını rahatlatıyor. Yalnız siz bu halkı korumak için, bu halkın dinini korumak için, bu halkın sağlığını korumak için bu halktan maaş alan insansınız. Düşünsenize, siz maaşını aldığınız, paranızı ödeyen insanlara ihanet etmiş oluyorsunuz. Yani o birkaç kişiyi uyarmanız sizi ne kadar kurtarır? Elinize bir çakmak tutun. Ben arada bir yapıyorum. İki şey için yapıyorum bunu. Ki o görüntüyü de koyarım. Arada bir şunu yapıyorum. Bunu iki şey için yapıyorum arkadaşlar. Bakın iki şey için. Bir, ben de bir günah işleyeceğim zaman önce bir bakıyorum. Ateşe ne kadar dayanabiliyorsan o kadar günah işleyi kendime hatırlatmak için. Ama ikincisi arkadaşlar. Eğer diyorum Murat, eğer bu işi, bu günahı işlersen cehennem ateşine dayanabilecek misin? Dayanabildiğin kadar işle. İkincisi de ya rızkımdan olabilirim, başıma türlü işler olabilir, mevkimi kaybedebilirim. Arkadaş, hangisi daha kötü? Sonsuz ateş mi? Allah'ın rızasını kaybetmek mi? Yoksa doğruyu, hakkı söylediğim için başıma gelebilecekler mi diye kendimi sorgulamak için ben bunu yaparım. Yani bir çakmağı alın, çakın ve avucunuzu onun üstüne şöyle tutun. Bakalım size neler hissettirecek. Üç günlük dünya. Hepimiz bir sınav vereceğiz, gideceğiz. E, rızkın kefili de Allah. O zaman niye doğru bildiğimizi, hakikat olanı, hatta anayasada yazanı uygulamıyoruz?